Aferin. Şehit Kamil'i biliyor musunuz? Evet. Tamam. Aferin. Peki Karayılan'ı? Evet. Aferin. 10 numara. Peki Kılıç Ali'yi? Evet. 10 numara. Özdemir Bey'i? Evet. Yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Özdemir Bey de başladı. Şimdi bakın arkadaşlar. Hepimiz Antepliyiz diyorsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi Antepli olmak nereden geçer? Nüfus kağıdında Antep yazmaktan mı geçer?
Hayır.
Nereden geçer? Efendim?
Tarihimizi bilmek.
Parmak kaldırarak konuşsak da ne dedim bir daha söyle. Tarihimizi bilerek değil mi? Çocuklar bakın. Sizin tarihiniz Anadolu'da kaç tane? 81 tane vilayet var değil mi?
Evet.
Tamam. Bu 81 vilayetin içerisinde en namlıları kimler biliyor musunuz?
Hayır.
Çanakkale diyeceğim ama Çanakkale bütün Anadolu'nun namıdır. Bütün herkes orada savaştı. Ama Antep'te sadece Antepliler savaştı çocuklar. Maraş'ta sadece Maraşlılar savaştı. Urfa'da sadece Urfalılar savaştı. Şimdi siz, evet ödüllü soru geliyor. Biraz adım atın bak. Şimdi birbirimizi ezerek veyahut da rahatsız ederek hiçbir şey yapamayız değil mi?
Evet.
Şimdi bizim yapacağımız hadise şu. Sakince. Mesele bunu almak veya almamak değil. Şimdi mesele şurada hem güzel hoş vakit geçirmek hem de farkındalık oluşturmak. Tamam mı?
Tamam.
Evet şimdi size soru. Fedai Mehmet'i tanıyan var mı aranızda?
Ne?
Fedai Mehmet'i.
Yok.
Tanıyan var mı Fedai Mehmet'i?
Hayır.
Siz nasıl Anteplisiniz? Hani hakiki Antepli nerede?
Benim
Ha benim be. Hani benim be. Nerede benim be? Hani Fedai Mehmet'i bilmeyen adam Antepli mi olur?
Kurtuluş
Ya bırakın Allah aşkına ya. Allah, vallahi var ya ben Antep'e geldim. Allah belamı versin böyle Antepli görmedim. Ya Fedai Mehmet'i bilmeyen Antepli mi olur ya? Evet arkadaşlar. Peki Şehit İsmail'i duydunuz mu? Aa, al sana Antepli. Nerede o benim hakiki Antepli? Aa. Peki tamam geçtik. Topal Mehmet'i duyan var mı?
Savaşta bir ayağım
Ya, ne?
Ayağına mermi gelmiş Topal'ın.
Ya ismini duymuştunuz ama hiç hayatını bilmiyorsunuz. Tamam çocuklar. Bence siz var ya hiçbiriniz Antepli değilsiniz. Hiçbiriniz Antepli değilsiniz. Bakın arkadaşlar. Biraz önce senin ismin neydi? Zehra. Biraz önce Zehra ne dedi?
Evet.
Antepli olmak nereden geçer? Tarihini bilmekten geçer değil mi? Tarihini bilmeyen adam Antepli mi olur? 100 sene önce senin deden burada Çınarlı cephesinde, Alleben Deresi'nde, bu Fransızların cephaneliğinde, Kurban Baba'da, Sürüş'te. Yani şimdi bunlar burada şehit olurken niye şehit oldular? Böyle bağırarak konuşmak yok. Bak niye şehit oldular biliyor musunuz? Siz burada güzel güzel kitap fuarlarında gezin diye. Siz burada güzel güzel bu Antep'te yaşayın diye. Değil mi?
Evet.
O zaman Fedai Mehmet'i, Şehit İsmail'i, Karayılan'ı. Ya bilmek mesele değil. Karayılan'ın sadece Karayılan'ın ismini olduğunuz için biliyoruz. Ama diğerlerini de öğrenmeniz lazım. Nasıl bu kadar insanın 6137 tane sizin dedeniz burada şehit oldu. Tamam mı? Bunun farkında olun. Yeter. Şimdi buraya hepiniz bir toplanın. Bir üçlü çekelim mi şurada Gaziantep'te? Üçlü çekmeyi biliyor musunuz? Nasıl? Oo. Bir dakika. Bir açılın. Hep beraber. Ellerinizi bir boşaltın. Ellerinizi boşaltın. Hadi. Şimdi bak ben alıştırmasını yapıyorum. Siz de devamını yapın. Tamam mı? Bak şöyle yapıyoruz. Hiçbiriniz ses çıkartmayın. Eller şöyle bak. Hiçbiriniz ses çıkartmıyorsunuz. Sadece ben yapıyorum. Sonra devamını yapacağız. Tamam mı? Şöyle. Bunu da böyle yapıyorsunuz. 1, 2, 3. Gaziantep.
Samsun.
Gaziantep diyoruz. Bir üçlü bitirdikten sonra bir daha başlıyoruz. Oo diye ikinciyi yapıyoruz. Tamam mı? Hadi herkes ellerini havaya göstersin bakayım. Oo. 1, 2, 3. Gaziantep. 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 Bir daha. Oo. 1, 2, 3. Gaziantep. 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 Son bir daha. Oo. 1, 2, 3. Gaziantep.
Şimdi hepiniz kendinizi bir alkışlayın bakın kocaman. Evet. Şimdi çocuklar aslında ne demek istediğimi anladınız mı? Bak şurada coşkuyla hakikaten neşeyle bağırıyorsanız Antep'te 100 yıl önce sizin için şehit olan Şahin Beyler için, Şehit İsmail'ler için. Şehit İsmail şehit olduğunda kaç yaşındaydı biliyor musunuz?
10.
Aynen 10-12 yaşlarındaydı. Peki Topal Mehmet yaralandığında 14 yaşındaydı. Peki şimdi öyle yapmayın. Şimdi Fedai Mehmet cephaneyi uçurmaya gittiğinde 20 yaşındaydı çocuklar.
18.
O yüzden siz de farkında olun ve bilinçli bir şekilde hayatınızı yaşayın. Tamam. Evet. Hoşça kalın. Bay bay.
Ödülün sahibi.